Okulun en zeki kızı mı? Bir tane buldum. Kırk bin şekilde anlamak için kırk bin gün yaşamış çorabını bul birinin. Ekle bir böceğin kanını ve bir kurbağanın gözyaşlarını. Gör yıllarının ötesindeki dünyayı.
Kırk bin gün yaşamış. Yüz yıllık çorabı nereden bulacağız ki?
Oh, parmaklarımı kim kemiriyor?
Işıkları söndürün Bayan Hallow. Çalışma süresi bitti.
Hiç acımadı. Şimdi acıdı.
Bayan Sert Süpürge, çabuk gelin.
Onlar buradaydı. Cinler çoraplarımı kemiriyordu.
Ağlamamalısın.
Ah!
Sanırım biraz izne çıkmaya ihtiyacı olacak.
Onun yerine geçmesi için birini bulalım. Cadılık dersinin yarın öğleden sonra önemli bir testi var. Çocuklar kendi kendilerine öğretemez.
Neler yapabileceğime bir bakayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.